Bismillahirrahmanirrahim. Ezbillahimineşşeytanirracim.
うちはイタチ。久しぶりだな、サスケ。
Gel. Oo bak. Bak. Bu bölümü ez ezberliyorum ben. Bu bölümü ezbere biliyorum. Aman nerede? Ya, ya bu bölümü ben gerçekten biliyorum bak şimdi. Bak öl.
Strateji biraz.
Strateji diyor, ışığın altında <laughs> gizleniyor ya. Olabilir. Tamam. O olabilir kardeşim bunların.
Olabilir.
<laughs> Olabilir kardeşim, bunların hepsi doğal. Herifler şimdi seni görecek orada Ege.
Görmez.
Tamam. Ege ya burada da herif var. Seni görüyorlar işte. Heh, tamam dur. Sakinleş.
Ya görmez dedim sana. Lan.
Aa, gö Hayır. Dur.
Kanka onu onu da sen kesecektin işte.
Tamam. Tamam işte sen onu öldürdün de oradaki görüyor, anlamıyor musun?
Hah.
Ha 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 herif seni gördü, çok güzel.
Gel gel şuraya çık. Gel benim olduğum yere gel. Kanka, ö- kanka, oradan çıkacaktın işte, sonra hepsini teker teker arkasından keseceksin.
Şimdi tabii amına koyayım ya.
Tabii amına koyayım ya.
Aynen.
Tamam tamam, bu sefer de senin planını dinleyelim o zaman.
<laughs> Çıkış yolunu da bulamadım. Allah gördü gene beni herif. Çıkarttı kılıcını, buraya geliyor. Arkamızdan mı geliyor? Arkamızdan geliyor. Tamam. Oğlum kimsenin var ya ruhu duymadı, ruhu. Heh tamam. Kanka düştüm aşağı.
Bekle, adam geliyordur. Öldürmem lazım onu.
Kanka herkes duymadı inşallah. Oğlum kimsenin ruhunda değil ruh. Kanka herif, herif seni gördü. Kanka herif işte üstümüze geliyor. Çekti kılıcını. Ay garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar. Bak şimdi. Öldürdüm onu da.
Of be.
Oğlum kimse fark etmedi bile ya. Oğlum strateji işte bak. Beni dinledin mi her şey olur. Bak. Bak şimdi bak.
Oğlum bu beraber bak bak, bir senin plan bir benim plan değil. Aynı planı birlikte yürüteceğiz.
Evet kardeşim. Evet kardeşim. Bak bir şu şuradaki herif herifler kaldı, bir karşıdaki. Bir de ortada kaldı bir tane. O ortadakini öldüremeyiz. Onu en son çünkü çok çok açık saçık o adam. Gel.
Arkada da var.
Ee, arkadakiler bayağı zorlar bizi. Gel bakayım. Tamam. Tamam. Gö gölge kanka öldük öldük öldük. Ee, sağdakini sen sol, sağ, soldakini ben, buradakini ben, diğerini sen. Çabuk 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 öleceğim. Kanka öttürdü.
Aha! Aha yaptım. Allah'ım ya çok güzel. Tamam güzel güzel.
Bakın nasıl geçtin oradan?
Oğlum koştum ko koştum geçtim. Gel. Oo bak gel bak gel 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 ama yavaşça gel bak burada iki tane adam var ee, konuşuyor. Allah duydu bizi. Duydu bizi. Tamam gel. Gelecekler ya. Işınlan öldür. Hayır dur.
Kanka iki tane birden geliyor.
Tamam işte ikisini birden. Öldür. Güzel güzel. Gel. Öldürdük. Gölge bir yerlik yok ki burada. Dön geriye.
Bakın var, ben geçtim gölgeye şu an.
Buraya. Tamam güzel. Çünkü bak burada e, iki tane herif var. Burada buraya sinsi sinsi yaklaşırsak eğer bak gel. Işınlan oğlum şuraya. Gel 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 gel. Güzel çok güzel. Kanka nereye ışınlandı? Allah öldür lan bu herifi. Çok güzel çok güzel. Gel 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 gel.
Yanlışlıkla fark ettik ama iyi oldu bunu. Bak normalde fark etmezdik bu adamın burada olduğunu.
Bekle bekle bekle. Gelecek adam. Azıcık arkaya çekil. Öldür. Güzel. Gü- güzel kimse fark etmedi oğlum. Yok böyle ninjacılık. Bu kayanın arkasına var bir tane daha. Şuradaki gölgeye ışınlanabilme şansımız var mı be? Varmış. Kanka dur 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 dur. Çok iyi çok iyi bebeğim. Gel. Oh. O adamı da öldürebilirsen öldür. Ama ki kimseye gözükme. Kimseye gözükme. Güzel. Kalk kardeşim merdivenlerden. <laughs> Dur dur. Ya öttürme o boruyu var ya, herif götünden bir boru çıkartıyor. Herkesi çağırıyor. Kanka koru beni işte. Ko Hele Allah'ım Allah'ım ya.
Korudum.
Yok böyle fedakarlık. Koş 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 koş. Yu- yukarıya çıkalım mı? Dur. Öldü. Dur oğlum be, dur oğlum be, hadi be. Aa.
Geçtik
Oğlum geldin. Hayır yo. Ne, ne bu şimdi? Ge- geçtik mi lan yoksa?
galiba.
Seni şimdi ha hangisi öldürdü? Bu mu? Bu mu öldürdü şimdi?
Oha!
Hop gel gel. Hop Allah ya.
Bak şimdi heriflerin ikisi de geldi. Atla.
Atla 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 atla. Öldür onu. Tamam güzel, çok güzel. Kanka bak sen hani bak ikimiz hayatta oldukça her şeyi yapabiliriz. Fa fark etti. Öldür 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 çabuk öldür.
Gelemiyorum. Gele gelemiyorum şu an oraya.
Niye? Niye?
Kanka bas basamadım çünkü şimdi ah, anca geldi.
Niye? <laughs> Kanka basamadım çünkü anca geldim. Gördüler beni, öttürdü. Öttürdü kanka.
Olmaz bir şey.
Ah geldi bu, bu. Buraya akılsız beyin özürlüsü agresif salak geldi. <laughs> Olmaz bir şey. Kuru kafa. <laughs> Kuru kafa diyor ki olmaz bir şey. Kanka gel şu kapıdakileri öldürelim.
Geliyorum.
Bir, bir tanesini sen, bir tanesini ben. Çabuk çabuk çabuk. Üstüme geliyorlar. Öldü. Tamam tamam. Arkaya dön. Arkaya dönsene aga. Kanka ışığın altında duruyorsun şu an. Allah'ını seviyorsan.
Geleceksin mi artık? Amuk çocuğu seni.
<laughs> Herife bak ya. Ar a arkaya dön. Çıkalım yukarıya. Çık hadi. Kanka <laughs> ya yine aynı şey oldu. Ya çıksana yukarıya. <laughs> Ben yukarıya çıktım, Ege yine ışığın altına.
Kanka çıkamıyorum bir türlü.
<laughs> Gel. Kanka ma mavili ben. Çabuk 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 ol. Lan çabuk ol lan. Lan. <laughs> Öldürdüğüm adam. <laughs> Öldü. <laughs> Adamı öldürdüm. Ben ben öldüm. Adam yine öldürdüğüm adamı öldürmeye gidiyor. Bu kadar komik bir şey görmedim ya. <laughs> Lan çabuk lan diyorum, adam üstüme koşuyor ölü bedenime.
Kanka beş metre ötedeydim ben çünkü.
Kanka çabuk çabuk gel. Gel şu herifler bizi gör, görsün çabuk. Tamam. Ah, ah, arkadakini ben, öndekini sen. Az daha öttürüyordu. Fark ettiler. Fark ettiler şimdi. Gelecekler, çabuk koş. Ya abi illa oradan gitmek zorunda mısın? Gel. Öldün mü?
Bana ne oldu az önce?
<laughs> Baktım herifi bıçakladı ve öldü. Kanka sen nasıl öldün?
<laughs> Bilmiyorum. Oğlum beyazlı da oradaydı galiba. Ben beyazlı adamı kestim. Bir baktım beyazlı adam maviye dönüştü.
Bak bunlardan bir tanesi, bunlar birbirlerinden ayrılacaklar değil mi? Yani bak bıkkınlık geldi, bak ay ayrılıyorlar. Ayrı ayrılıyorlar. Bak bu herif aşağı inecek. Bu herif yanıma gelecek. O herif de arkaya gidecek. O yüzden ben bu herifi öldüreceğim. Sonra da arkaya gideni öldüreceğim. En sonunda aşağı ineni. Gördün değil mi abicim bak. Bu oyun böyle çalışır.
Şimdi bu oyun böylece güm ölecek sana.
<laughs> Kafatası.
Adam kalmadı mı?
Var hala. Adam var mı şimdi hala? Varmış burada. Öldürdükçe öldürüyorum. iki yüz adam öldürdüm ya. Var mı başka?
Yok.
Bekle bakayım seni doğurabiliyor mu? Ege doğ hadi be oğlum.
Şu F'ye bas bak.
Ah arka arkası açılmış. Ne alaka?
Öldürdüğümüz yerler onlar. Geçtik ya buradan.
Tüm herkes öldü şimdi değil mi?
Evet.
Bir tane herif beni kuru kafa yapmasın yine de. Şimdi de burayı mı öldüreceğim? Artık oyun ustalaştım lan, masterlaştım. Allah'ın gördü galiba. Öttürmeyeceksin değil mi Borazan'ı?
Bak, geldi mi öldürecektin işte.
Ne oldu şu an?
Borazan'ı öt bak orada duracaktın gölgenin için. Adam oraya gelecek diye böyle. Ne oldu lan buna? Güm bir koyacaksın ona.
<laughs> Taklit. Ne oldu lan burada? <laughs> Yaptım işte.
Kanka o adamdan niye ördek sesi çıktı?
Ne oldu lan burada? <laughs> Oğlum adamlar niye yapıyorlar? Dur. Kanka ne, ne yapıyorum ben? Ben babam da ninja galiba. Gel bunlar hep gel. Dur.
Kanka çık tepeye, tepeden git işte. Bak tepeye çık.
Bu adam niye hareket ediyor lan? Ah ya hayır ya. Oğlum ne olamaz lan.
Sen sen
Arkadaki <laughs> arkadaki hareket eden adama hipnotize olmuştum. O yüzden bir takım aksik, aksilikler yaşadık.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Black nere İstanbul, nere Chicago. Şahane bu formda ya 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 Coca Jumbo Lady bile son tango, ilk ve son kango. Abi ölüm suyu bu beton taş ağaç ama kötü kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur, düzeltir onu solu. Ölmek ne güzel, törenim sade güzel. Niye hala Kamil bağda gezer diye düşün Kamil.